Fazla bir süredir eşitlik ve adalet mücadelesi veriyor. Bu uğurda birlikte bedeller ödedik. Nice badireleri birlikte atlattık. Kıbrıs Türk halkı eşit ortağı olduğu adada egemen eşitliğe ve eşit uluslararası statüye sahiptir. Cumhurbaşkanı Sayın Tatar tarafından bu doğrultuda Cenevre'de sunulan öneri, bugüne kadar sonuç vermeyen çözüm çabalarını gerçekçi bir zemine oturtan, çözümün önünü açan tarihi bir fırsattır. Bu şekilde Kıbrıs Türk tarafı dünyaya kimin çözümden yana olduğunu, kimin de çözümsüzlükten nemalandığını bir kez daha göstermiştir. Kıbrıs'ta adil, kalıcı ve sürdürülebilir bir gelecek arzu eden tüm taraflara bu tarihi fırsatı değerlendirmeleri yönündeki çağrımı tekrarlıyorum. Kıbrıs'ta çözüme ancak adadaki gerçekler temelinde ulaşılabilir. Bundan sonra yeni bir müzakere süreci olacaksa bu ancak iki eşit ve egemen devlet arasında yapılabilir. Unutulmasın ki Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti her türlü zorluğa rağmen kendi ayakları üzerinde duran bir devlettir. Demokrasi geleneği gelişmekte olan ekonomisiyle müreffeh bir geleceğe emin adımlarla yol almaktadır. Türkiye ve Türk halkının her bir ferdi de dün olduğu gibi bugün de yarın da Kıbrıs Türk'ünün yanında olmaya devam edecektir. Bu duygu ve düşüncelerle sözlerime son verirken tüm halkımızın Kurban Bayramı'nı şimdiden bir kez daha tebrik ediyor, saygı ve sevgilerimi sunuyorum. Kalın sağlıcakla. Evet, buyurun.
Efendim, Cuma günü bir müjdem olacak demiştiniz Kıbrıs'ta. Tabii ki merakla bekleniyor kamuoyunda da. Ufak da olsa bir ipucu var mı? Bu konuda çeşitli senaryolar da konuşuldu. Bir ipucu verebilecek misiniz? Teşekkür ederim.
Biraz sonra Kuzey Kıbrıs Parlamentosu'nda yapacağım konuşmada inşallah orada açıklayacağım. Şimdi burada bunu açıklarsam o zaman Kıbrıs Parlamentosu'ndaki konuşmam boşa geçer.
Sayın Cumhurbaşkanım, geçtiğimiz günlerde Azerbaycan'dan üst düzey resmi temas oldu Kıbrıs Parlamentosu'na ve Kıbrıs'a ve Kuzey Kıbrıs'a ve parlamento arası çalışma kararı alındı. Bundan sonraki süreçte başka ülkelerden de üst düzey bu şekilde bir temaslar olmasını bekliyor musunuz? Bu konuda ne söylemek istersiniz?
Yani bu her dem özellikle başta Azerbaycan olmak üzere dünyanın değişik ülkelerinden burayla bu tür temasların üst düzeyde kurulması, geliştirilmesi, bu bizim gayretlerimiz, çalışmamızdır. Bunları devam ettireceğiz. Tabii benzer bu noktadaki çalışmaları biz biliyorsunuz nerede mağdur, mazlum ülkeler varsa hepsi için yapıyoruz. İşte örneğin bunlardan bir tanesi de Kosova'dır. Kosova için de yine dünyada Kosova'yı tanıyan ülkelerin sayısını artırmak için elimizden gelen gayreti gösteriyoruz. Şu anda 114 olan sayıyı daha da artıralım istiyoruz. Yani bu noktada inşallah bu yıl Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nda, yani Biden'la orada yapacağımız görüşmelerde kendisiyle de bu konuları tekrar ele alacağız. Ve Kosova'nın tanınması noktasında müşterek bir çalışmayı yürütelim. Bunu kendilerine de teklif edeceğiz.
Efendim, ziyaretiniz öncesi Yunanistan'dan adada çözümü indireyim.
Maskeyi indir istersen ya.
Ziyaretiniz öncesi Yunanistan'dan adada çözümü önleyici ve gerilimi arttırıcı açıklamalarla aynı zamanda Güney Kıbrıs basınında da çıkan bazı haberler yer aldı. Yunan yetkililer Kıbrıs'a yönelik iki devletli çözüm yoktur, Kıbrıs sorununun çözümü adayı birleştirmektir yönünde oldu. Güney Kıbrıs basınında da Aşağı Pirgo'nun 20 kilometre açıklarında devriye gezen Güney Kıbrıs Rum yönetimine ait bir sahil güvenlik gemisinin bir Türk gemisine uyarı ateşi açtı ve onu kovaladığına yönelik iddialar yer aldı. Bu süreci nasıl değerlendiriyorsunuz, neler söyleyeceksiniz?
Böyle bir haber çıktı Sayın Cumhurbaşkanım. Böyle bir şey yok. İkaz mütakip ayrıldılar oradan, terk ettiler.
Evet, Savunma Bakanım diyor ki öyle bir haber çıktı ama diyor bunun gerçekle alakası yok diyor. Yani öyle bir yanlışın içine girmeleri Onları çok çok zora sokar. Biliyorsunuz bunlara bizim asla tahammülümüz olmaz. Gereği neyse anında gereğini de yaparız. Ve şu anda Cenevre'deki toplantılarda zaten Ersin Bey'in de orada çok açık söylediği gibi, sürekli bizim Dışişleri Bakanımızın da söylediği gibi, biz bir defa eşit, egemen iki devletli çözümden bahsediyoruz. Bundan yanayız. Çünkü biz 40 senemizi, 50 senemizi onların söyledikleriyle geçirdik, bir netice alamadık. O devir bitti, kapandı artık. Bundan sonra eşit egemen iki devletli çözüm. Ve bir diğeri de tabii azınlık felsefesini de ne yapmıyoruz? Kabul etmiyoruz. Böyle bir şey de yok.
Geçtiğimiz günlerde AB Adalet Divanı'nın Almanya'da iki işletmeye bir başörtü kısıtlaması uygulaması olmuştu. Siz bu konuda nasıl bir değerlendirmede bulunursunuz?
Bu konudaki bizim tutumumuz zaten belli. Yani Adalet Divanı'yla ilgili bu atılan adım, söylenen sözler, bu konuda parti sözcümüzün gayet açık, net, güzel bir açıklaması da var. Yani bunun bir defa özellikle bu Adalet Divanı ismini değiştirmesi lazım. Bunun Adalet Divanı'yla yakından, uzaktan alakası yok. Bunların Adalet Divanı olduklarını ispat edebilmeleri için önce inanç özgürlüğü nedir? Bunu öğrenmeleri lazım. İnanç özgürlüğünden anlamayan bir Adalet Divanı olamaz. Bunların bir defa bunu öğrenmeleri lazım. Bunları anlamaları lazım. Bu lafı gitsinler aynen kipa takanlar için de söylesinler. Acaba kipayı takanlar için bu tür bir şey söyleyebilirler mi? İnancının gereği neyse, inancının gereğini yerine getiren Müslümanlara böyle bir yakıştırmayı yapmak ne Adalet Divanı'nın veyahut da ne başka tür divanların hakkı da değildir, yetkisinde de değildir. Örneğini verdim. Önce gitsinler kipa ile ilgili kararlarını da bir gözden geçirsinler.
Efendim, Haber Global Televizyonu Murat Karataş. Türkiye'nin Afganistan'ın başkenti Kabil'deki havalimanının güvenliğini sağlaması söz konusu. Bu konuda Amerika Birleşik Devletleri ile de yapılan ortak görüşmeler var. Fakat Taliban'dan aksi yönde bir açıklama geldi ve Türkiye'yi istemiyoruz şeklinde. Bu konudaki görüşmeler hangi aşamada efendim acaba?
Şimdi arkadaşlar, yani Taliban'ın yapmış olduğu açıklamalarda yani Türkiye'yi istemiyoruz gibi bir ifadeler yok. Yani onlar kendilerine göre bazı açıklamaları yapmış durumdalar. Ve bu açıklamalarıyla da güya bize yönelik bazı yaklaşım türleri var. Ve bu konuda Türkiye'deki yönetimin ne konumda olduğunu Taliban gayet iyi biliyor. Şimdi bu adımları atarken bizim Türkiye yönetimi olarak bazı planlarımız var ve bu planlarımızın da gereğini yerine getiriyoruz. Şu an itibariyle gerek dışişleri nezdinde gerekse şahsım olarak bu adımları atıp inşallah Taliban'la da ne gibi görüşmeler yapacağız ve bu görüşmelerle de nereye ulaşacağız? Bunun gayreti içindeyiz. Tabii Taliban'ın şu anda Afganistan'daki bizce yaklaşımı bir Müslümanın bir başka Müslümana yaklaşımı değildir. Zira Afganistan halkının kahir ekseriyeti Müslüman olan bir ülke ve burada yani Taliban'ın adeta bir işgal hareketini devam ettirmesi doğru bir yaklaşım değildir. Biz de yani Türkiye'den Taliban'a sesleniyoruz. Yani bu işgal hareketini, kardeşlerinin topraklarını işgal etmeyi bırakması lazım ve bir an önce Afganistan'ın genelinde barışın egemen olduğunu dünyaya göstermek lazım.
Efendim, koronavirüsle mücadele Türkiye'de devam ediyor. Ancak Delta varyantı kapsamında vaka sayılarının yükselmeye başladığı görülüyor. Aşılama oranında yükselmesiyle birlikte insanlar maske konusunda duyarlılığını biraz yitirdi. Çok sayıda maske takmayan insan sokaklarda karşımıza çıkıyor. Sizin bir çağrınız olur mu? Değerlendirmeniz nedir? Teşekkür ederim.
Tabii öncelikle benim burada Sizler vasıtasıyla tüm halkıma seslenmem şudur. Yani gerçekten maske mesafe kuralı devam etmeli. Yani bundan taviz verilmesi doğru değil. Ama bütün bunlarla beraber yine de bakın işte dükkanlar açılsın, lokantalar açılsın, buralarda artık çalışmalar başlasın dendi, dendi, dendi. Biz de bunları kale aldık ve açılması noktasında bu adımı attık. Attık da ne oldu? İşte sizin de ifade ettiğiniz gibi hemen rakamlar, oranlar yükselmeye başladı. Bakın şimdi dün evvelsi gün işte vefat sayılarında bir düşüş oldu. Ama dün itibariyle tekrar vefat sayıları da ciddi manada arttı. Yanılmıyorsam 77'ye falan çıktı. Öbür tarafta tabii çok daha önemlisi rakam yani 7000'leri falan tekrar yakaladı. Şimdi bu bizim için bir tehdittir. Bu tehdide fırsat vermemek gerekiyor. Öyleyse yapmamız gereken nedir? Yani toplu bulunduğumuz mekanlarda kesinlikle bu mesafeye ve maske kuralına çok çok dikkat etmemiz gerekiyor. Aşı konusunda ise aşının önünü zaten şu anda açmış bulunuyoruz. Aşı olmayanlar aşısını muhakkak yaptırmalı ve kendi aşımızı da inşallah yıl sonuna kadar üretmek suretiyle bir defa aşıda ihtiyaç veya dışarıdan gelir mi gelmez mi böyle bir sıkıntıya girmeden inşallah bunu da çözmüş olacağız. Ama sağdan soldan yapılan bu olumsuz propagandalara kanmadan aşılarımızı da yaptırmalıyız ki o bizim için önemli bir teminattır, garantidir. Evet, çok teşekkür ediyorum. Sağ olun. Şimdiden Kurban Bayramınızı tebrik ediyorum. Rabbim nice bayramlara hayırlısıyla bizleri kavuştursun inşallah.